Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salat ve selam ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İmam Maturidi rahmetullahi aleyhin Tevlatul Kur'an adlı tefsirinden Bakara Suresi yüz sekseninci ayet okuyoruz. Sizden birine ölüm geldiği ve servet bırakacak durumda bulunduğu takdirde anasına, babasına ve yakınlarına vasiyet etmek suretiyle münasip bir mal intikal ettirmesi sizin için gerekli kılınmıştır. Bu Allah'ın saygılı kulları üzerindeki bir hakkıdır. Vasiyetin konumu ve nesh edilip edilmediği meselesi. Sizden birine ölüm geldiği ve servet bırakacak durumda bulunduğu takdirde anasına, babasına ve yakınlarına vasiyet etmek suretiyle münasip bir mal intikal ettirmesi sizin için gerekli kılınmıştır. Alimler bu konuda farklı yorumlar yapmıştır. Denildi ki aziz ve celil olan Allah başka bir ayette miras paylarını açıkladığı için bu beyan neshedilmiştir. Bazıları da neshedilmediğini belirtmiştir. Bu görüşte olanlar tarafından ayet hakkında iki yorum yapılmaktadır. Denildi ki vasiyet öngörülmüştür. Çünkü insanlar İslam'a yeni giriyorlardı. Kişi Müslüman olurken anne babası olmuyordu. Binaenaleyh vasiyet gerekli kılınmıştır mealindeki ifade miras alamayacak olanlara dairdir. Bazıları ise varislere vasiyet yapılabileceğini, dolayısıyla ayetin neshedilmediğini söylemiştir. Ayetteki vasiyet emri ise orada sayılan kişilerden varis olamayacaklarla ilgilidir. Ancak vasiyet ifade edilirken kutibe kelimesi kullanılmıştır ki bu farziyeti gerektirir. Dost edilmesi yasaklanan kişilere iyilikte bulunmasının farz kılınması da mümkün değildir. Nitekim şöyle buyurulmaktadır. Eğer küfrü imana tercih ediyorlarsa babalarınızı ve kardeşlerinizi bile dost edinmeyin ve Allah'a ve ahiret güne inanan bir toplumun dostluk ettiğini göremezsiniz. Bilindiği şekliyle farz olmayı gerekli görmek, dostluk ilişkisini devam ettirmek ve sevgi beslemeyi zorunlu hale getirmek demektir. Halbuki bu yasaklanmıştır. Binaenaleyh ayetin bilinen şekliyle varis olanlar hakkında indirildiği ancak daha sonra neshedildiği ortaya çıkmıştır. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Bir kısım, bir kısım alimler Hayır, bu beyan hem varis olabilecek hem de olamayacak kişileri kapsamaktadır demişlerdir. Çünkü ayette sizin için gerekli kılınmıştır buyurulmaktadır. Binaenaleyh bu tür bir vasiyette bulunmak onlara farz olmak üzere emredilmiştir. Öte yandan vasiyet emrinin mensuh olduğunu savunanlar delil olarak şu ayete dayanmışlardır. Allah size çocuklarınızın hakkında miras vermenizi emreder. Bu ayette her hak sahibinin hakkı belirtilerek vasiyet kavramıyla bir emir verilmiştir. Allah'ın emir verdiği kişinin kendisine farz kılınanı yerine getirmeme hakkı yoktur. Ancak önceki ayetin bu beyanla neshedilmediğine dair iki şekilde delil getirilebilir. Birincisi, Allah size emreder beyanı ilk beyandaki gibi bir tavsiye ihtiva etmektedir. Bu beyanda hak başkalarına verilmiş müstakil bir hak gibi düzenlenmiştir. Çünkü burada mirasla birlikte belirtilip sonra mirasın ortadan kaldırıldığı bir vasiyet söz konusu değildir. Diğeri, Cenab-ı Hak miras ayetinde yapacağınız vasiyetten ve borçtan sonra buyurmuştur. Bu beyanda miras hükmünü vasiyet şartına bağlamış ve mirasa sahip olmayı vasiyetten sonra zikretmiştir. Böylece vasiyet hükmünün devam ettiği ortaya çıkmıştır. Nesih iddiasının isabetli olup olmadığı hususunda iki yorum daha yapılmıştır. Bazı alimler Allah size çocuklarınız hakkında emreder beyanı mirastan pay almayan ve miras ehlinden olmayan kişiyle ilgili olduğunu söylemiştir. Böylesi için bilahare miras hakkının doğması önceki hakkına engel teşkil etmez. Bazıları da bu beyanın zaten varis statüsünde bulunanla ilgili olduğunu söylemiştir. Bu durumda sonra gelen beyan önceki hakkını engel teşkil eder. Alimlerin bir kısmı vasiyet beyanının şu ayetle neshedildiğini savunmaktadır. Anne babanın ve yakınların bıraktıklarından erkeklere bir pay vardır. Yine anne babanın ve yakınların bıraktıklarından kadınlarda bir pay vardır. Gerek azından gerek çoğundan belli bir hisse ayrılmıştır. Allah'ın kendine mirastan belli bir hisse ayırmasına rağmen varise vasiyet yapılabilseydi, o takdirde ayrılan payın azı değil, daima çoğu tahsil edilmiş olurdu. Şu halde kendilerine az veya çok payın ayrılmasıyla önce belirlenen vasiyet hükmü kaldırılmıştır. Bize göre vasiyet hükmü bazı alimlerin iddia ettikleri gibi bu ayetlerle mensuh olmamışsa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisiyle hükmü kaldırılmıştır.
Allah her hak sahibinin hakkını vermiştir. Artık varise vasiyet yoktur. Resulullah bu hadis ile Allah'ın her hak sahibine gerekeni verdiğini ve varislere yönelik vasiyetin kaldırıldığını açıklamış bulunmaktadır. Diğer taraftan Yüce Allah her hak sahibinin hakkını vermiştir. Artık varise vasiyet yoktur mealindeki rivayet edilen hadis hakkında farklı görüşler ileri sürülmüştür. Bazıları ayetin neshedilmesi caiz değildir. Çünkü sünnet kitabı neshedilmez demiş. Diğerleri ise hayır, neshedilebilir. Ancak bu hadis haberi vahittir şeklinde kanaat belirtmiştir. Haberi vahitler sizin görüşünüze göre kendi statüsünde bir haberi bile neshedemezken alemlerin Rabbinin kitabını nasıl neshetsin? Sünnetin kitabı neshedemeyeceği biçimindeki birinci görüş hakkında daha önce açıklama yapılmıştı. Onları bu görüşe sevk eden husus neshin konumunu bilmeleri, bilmemeleridir. Şayet bilselerdi inkar etmezlerdi. Daha önce belirttiğimiz üzere nesih bir hükme ait hükmün önceden belirlenen zamanda sona erdiğinin beyanından ibarettir. Hadisin haberi vahid olduğunu söyleyenlere gelince bu konuda isabetli tespit şudur. Söz edilen hadis rivayet açısından haberi vahittir. Kendisiyle amel edilmesinin bilinmesi açısından ise mütevatirdir. Fil, teva, fil, fil tevatür. Benimsediğimiz ilkeye göre amelle oluşan tevatür kullanılacak en değerli haberdir. Çünkü asırlardır biline gelen ve alimlerce mesnet kabul eden mütevatirin en belirgin özelliği şöhret bulmasıdır. Bu tür bir rivayet çok açık olduğu ve gizlilik niteliği taşımadığı için alimler onu rivayet etme ihtiyacını duymamıştır. Bundan dolayı azı dişi bulunan her türlü yırtıcı hayvanı yasakladığı şeklinde nakleden hadisine dayanarak Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem gelen başka bir haberi reddedebiliyoruz. Evet, azı dişli hayvan haberi rivayet açısından haberi vahittir. Ancak alimlerin nesiller boyu bu hükümle amel etmesi ona dair bilginin amele gerektirdiğini göstermektedir. Çünkü kitap ve sünnette başka şekilde yer aldığını bildikleri bu meselede ümmetin ittifak etmesi mümkün değildir. Aksi takdirde hep birlikte kitap veya sünneti dikkate almamış konumuna düşerlerdi. İşte üzerinde bulunduğumuz mesele de bunun gibidir. Varise vasiyeti terk etme konusunda alimlerin yegane delili varise vasiyet yapılmaz hadisidir. Vasiyet hükmünü nesheden başka bir ilahi beyan veya amel edilmesi gereken sünnet yoktur. Bu sebeple fiili tevatür konumundaki hadisle vasiyetin neshedildiği sonucuna varmış olduk. Nihai gerçeği bilen Allah'tır. Velhamdülillah.